Evet kardeşlerim, yepyeni videoda beraberiz. Kardeşlerim Şahin K'lar, hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şurada hatırlarsanız en son Sané'yi almıştık. Bugün Osimhen'i alacağız ve bugün simüle etmeye çalışacağız. Yani bir sezona yakın simüle etmeye çalışacağız. İnşallah videoyu beğenirsiniz kardeşlerim. Video atmadığım zaman hep abone gidiyor. Video attım gene abone gidiyor. <laughs> Siz çok malamat bir adamsınız diye düşünüyorum. Neyse evet. Şimdi Hata, ha, Zaha'ya iki tane te, Zaha'ya bir teklif daha gelmiş. Bu da yirmi yedi milyon. Güzel teklif. yirmi yedi milyon yüz. Görüşme yap diyelim. Bu arada video at, like atmayı unutmayın. Abone olmayı oğlum ha. Şahin kardeşlerim siz. Şimdi bak burada bu otlar bilir bu arada. yirmi dokuz yüz isteyeceğim. Ha. Ha diyeceğim ki yirmi sekiz yüz diyeceğim. Sonra yirmi yedi üç yüz yapalım lan bari. <laughs> Fakir şeyi gibi.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya.
Tamam, yirmi yedi buçuğa sattık.
Meres meres.
Zaha yirmi yedi buçuğa bence çok iyi paraya sattık. Onun yerine zaten Sané'yi aldık. Bir de şimdi Osimhen'i alacağız. Şimdi onun için de para <laughs> lazım. Nelson yirmi milyon teklif etmiş Fenerbahçe. Nelson dayı stoper şimdi be. Ee, yirmi üç buçuk diyelim. Evet, bugün simüle edeceğiz genelde maçları babalar. Şöyle ilerle diyelim. Evet. Kim ayrılıyor? İbrahim Halil Dervişoğlu bir buçuğa satmıştık. Tamam. Aa, daha yükseğe satabilirmiş. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şu an bizim ofisimizde kaç milyon para var? Şu an yüz elli yedi milyon param var. Şimdi e, transferler diyeceğiz. Tamam mı? Transfer merkezi diyeceğiz. Abi Osimhen kaç milyon? Ne? yüz elli beş milyon euroymuş mu? Bir dakika. Hocam sen ne istiyorsun bizden? Sen bizden ne istiyorsun? Bana söyle bana. Abi. İyi de bizim transfer bedelimiz en fazla elli iki milyonmuş. Abi sonraki satıştan payı şöyle bir şey yapsak.
Abi sıçtık var ya. Gerçekten de sıçtık yani. Gerçekten de sıçtık. Peki Akanji'ye ne kadar isterler? Bir Akanji yapalım hocam. Akanji'nin çünkü ismi geçiyor biliyorsunuz. Tamam mı? kırk piyasa değeri kırk milyon. Biz direkt şöyle otuz altı diyeceğiz. kırk yedi diyor. Oğlum sen ne diyorsun ya? Abi otuz yedi buçuk diyelim. kırkta indi bak, gördünüz mü bak. Ne yapacağız bu sefer de? otuz yedi sekiz yüz diyeceğiz. Kabul. Evet, Akanji de geliyor. Akanji, Akanji. Evet, Akanji'yi de aldık. Nelson, Nelson'u satabilirim, o yüzden aldım. Şimdi çok önemli diyeceğiz. Şu anki maaşı yüz seksen beş bin dolarmış. Ee, kabul iki yıl öne iyidir. Yok say hocam. Şimdi maaş, maaş yüz seksen beş binmiş. Biz de şöyle yüz doksan versek. Şeyi de şöyle yüz bin versek. Tamam. Evet, Akanji geldi. Akanji'yi de aldık. Güzel. Güzel. A mı verecek, B mi verecek, C mi verecek? A verdi. Güzel aldı. Şimdiki Akanji'yi de aldığımıza göre iyi. Şimdi bak Ederson da var. Ederson. Ama şu an paramız yok tabii ki de. Şimdi ne yapacağız? Kadroyu düzenleyeceğiz. Tamam mı? Takım yönetimi diyelim. Şimdi Icardi, Mertens dedik. Değil mi? Sara. Şimdi şu Demiroğlu'nun yerine bir Akanji'yi alalım bir. Bardakçı Akanji. Ama Akanji sağ stoper değil mi? Akanji. Zaha bu arada Zaha'yı satıyoruz. Tamam mı? Zaha zaten gidiyor. İyi para kazandıracak. Ee, Yunus Akgün de. Oliveira'yı da satacağız. Oliveira zaten sayma. Kadroda yok gibi. Tamam. Icardi, Mertens, Barış Yılmaz, Sane, Torreira, Sara, Köln, Sanchez, Dubois. Bak Dubois'ı da satacağız. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ofis diyeceğiz. Biraz şey yapacağız. Takvimi biraz ilerleteceğiz babalar. Simüle edeceğiz. Şimdi buraya kadar biz simüle edeceğiz babalar. Tamam mı?
Bakalım neler olacak. Şimdi Hatayspor maçına geldik. Hatayspor maçı iki bir kazandık. Güzel. Hatayspor maçını iki bir kazandık. Geldik Beşiktaş maçına. Beşiktaş hadi. Hadi bir sıfır gene kazandık. Gene kazandık hocam. Gene kazandık. Evet. Simüle ettik. Merkez diyelim. Antrenman planlarına bakalım babalar. Bir dakika. Eksiksiz performans. Şöyle aktif olmayan performans odaklı. Tamam. Şimdi ilerle diyeceğiz. Bu arada tekliflere bakacağız. Görünüm diyelim. Cicaldau, Cicaldau bir milyon sekiz yüz yetki ver diyelim. üç buçuktan başla. iki sekiz yüze vereceğim bu sefer. Victor Nelsson'a on bir buçuk milyon artı takas gelmiş babalar. Tamam mı? on bir buçuk milyon artı takas kim? Ha yok. Şöyle diyelim. Yetki ver diyelim. yirmi üçten başlatalım. Tamam mı? yirmi üç, yirmi bire en son diyelim. Mauro Icardi'ye teklif var. Mauro Icardi göz bebeğimiz. Şimdi kamera bir şey yapardım da veririm ha. Sen gör, sen gör. Kardeşim satılması dahi teklif edilemez o efsanenin. Berkan Kutlu kiralık olabilir. Güzel. Wilfried Zaha'ya yirmi sekiz milyon dokuz yüz bin Feyenoord'dan. Çok iyi teklif. Çok iyi teklif hocam. Çok iyi teklif. Buradan biraz daha ilerle diyeceğiz. Bu arada şeyimize bakacağız, kadromuza. Kasımpaşa. Hmm. Hemen şöyle. Takım yönetimine bu arada bakacağız. Takım yönetimi artmış mı, ne yapmış? Sanchez, Icardi, Sane. Sane seksen beş artı bir güzel. Dubois. Dubois'ın yerine aslında kimse yok mu? Akanji aslında orada oynatabilir miyiz dedim ama oynatamayız tabii ki de, imkanı yok. Biraz da şöyle Bardakçı'nın yerine Akanji'yi oynatsak nasıl olur acaba? Şimdi bir salaklık yapmış olabilirim ama yapacak bir şey yok. Biraz bu arada atlayacağım. Ee, bir dakika o zaman ileri diyeceğiz direkt. Merkezden gelip ileri diyeceğiz. Maç günü geç geçsin aynen. Ee, hızlı simüle diyeceğiz. dört bir Icardi, Icardi, Dubois gol atmış. Vay be. He, Icardi bu arada hat-trick yapmış abi. Satılmaz daha teklif edilemez ya. Aşkın olayım ya. Satan Şahin Kadir kardeşim.
Victor Osimhen. Ederson. Bak Ederson da alırsam İlkay Gündoğan'ı almak istemiyorum ya. İlkay Gündoğan bak Mario Lemina. Pas, dribbling, defans desen. Dur ben bir dakika özelliklerine bakalım. Zıplama, dayanıklılık, güç, agresif, soğukkanlılık, görüş, top kontrolü, dribbling, kadar uzun pas falan filan. Bizim Ederson'u almamız lazım da biz şu an sattık mı onu da bilmiyorum. Merkez diyelim. Bir saat ilerle diyeceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saat ilerle diyelim. Nasıl cezalı ya? Ha. O zaman bak Akanji'yi iki almışız görüyorsun değil mi? Ne yapacağız oraya? Bardakçı'yı alacağız. Evet. Akanji Bardakçı. Bir saat daha ilerle. İki teklif var bu arada. Bu arada Zaha'yı inşallah satmışızdır. Evet. Kim gidiyor? Wilfried Zaha gidiyor. Kime fe... Ay yok lan, Berkan gitmiş lan. on iki ay Palmas'a sattık. Berkan Kutlu'yu. Wilfried Zaha gitti. Feyenoord'a gitti. yirmi sekiz milyon dokuz yüze. Çok iyi para. Çok iyi para aldık. otuz dokuz milyona satabilirmişiz bu arada. Oo. Bu arada bizim paramız ne kadar? Harcayabileceğimiz mevcut bütçe elli mil-, otuz milyon diyor. Daha demin elli milyondu. Allah Allah. Bir de bu Ederson'a bakacağız. Ederson, Ederson. Şu an bende otuz mu var hakikaten? Abi bende otuz milyon var. Abi sana otuz vereyim. Tamam mı? Bir de bak oyuncu değişimi yapayım. Tamam mı? Kaleci değil de orta saha diyelim. Sergio Oliveira'yı vereyim. Bir de sana satıştan pay ekleyeyim bak. Müthiş teklif abi. Müthiş teklif. Müthiş teklif bence. Abi yetmiş milyon mu? Gözünü seveyim. yetmiş milyon nedir sen? Sen bana ne satıyorsun kardeşim ya? Bu arada orta saha almamız lazım değil mi? Orta sahamız yok. Bir de orta sahamıza bakalım. Takım yönetimi diyelim. Abi bir dakika. Birbirine... Oğlum Kerem Aktürkoğlu burada ne geziyor? Benfica'da Kerem ya. Bir de ben Kerem'i satmıştım sanki diye hatırlıyorum. Niye öyle oldu? Abi aynen orta saha almamız lazım bizim. Saray'la Torreira'nın yedi. O zaman Lemina'yı alacağız. Lemina'yı alacağız abi o zaman.
Lemina'yı alacağız aynen. Mario Lemina. İyi adamdır Lemina. Lemina iyi oyuncudur. Ama otuz milyon diyor kardeşim bu. Ha yok lan, piyasa değeri on altı milyonmuş. Ben sana on sekiz T. Oğlum çok mu ettik lan? Çok ettik lan. Neyse. on sekiz milyon biraz çok oldu. <laughs> Orayı telediler, bizi telediler. Neyse kardeşim. Bu önemli. üç yıl diyelim. otuz üçe kadar bizdesin diyelim. Kabul. Şimdi bunun şeyi yetmiş altı, biz de ne yapalım? Şöyle yetmiş sekiz mi yapalım? yetmiş sekiz yapalım. Tamam, yetmiş sekiz yapalım. Buna da yüz bin verelim abi. İmza primi. Tamam, güzel. Mario Lemina'yı da aldık. Güzel. Şimdi hep simüle edeceğiz. Lemina gel. Oğlum yalnız ben şarkılar kısmayı unuttum gene ya. Telif var ya, telif. Şarkılar yapmayı unuttum. Oğlum bu arada hakikaten çok yüksek aldık. Tamam. Bu arada ofis gerçekten de ayarlar diyeceğiz. Oğlum şarkıdan telif geliyor ya. Oğlum ayarlar vardı galiba. Heh. Abi ses de tamam mı? Menü efekt sesi, müzik seviyesi sıfır gerçi. Yok sıfır. Sıfır demişiz zaten. Şimdi bir saat ilerle diyelim. Bu arada bizim sağ bekimiz yok değil mi? Bizim sağ, sağ, sağ bekimiz yok. Aynen. Bir tane aslında genç bir oyuncu bulsak sağ beke çok iyi olur ya. Transferler diyeceğiz. Tamam mı? Transfer. Oyuncu ara diyelim ya. Dur, oyuncu ara. Abi pozisyon defansta, tamam mı? Sağ bek aynen. Sağ, sağ bek la. Ee, yaş. Yaş benim için önemli. Yaş kesinlikle yirmi dört olsun. Ara diyelim bakalım ne, neler çıkacak. Arons çıktı bak. Arons. Arons iyidir. Ee, aslında İzlemesini iste diyeyim bu arada. Bu arada şey ya, Ferdi Kadıoğlu da aslında iyi olurdu da. Burada şeyi seçemiyor muyuz ya? Adını siz getirin. Genini seçemiyor muyuz? Transfer durumu. Listelenmemiş. Hepsi de ya. Serbest. Hepsi. Buraya Ferdi Kat, Ferdi yazsana. Ferdi Kadıoğlu var da solda. Oğlum sağda da oynar lan bu. Gerçekten de sağda da oynar bu. Kirala, kiralasak olur mu acaba? Transfer diyeceğiz. Transfer merkezi diyeceğiz. Gelen teklifler. Sergio Oliveira beş buçuk milyon teklif etmiş Fenerbahçe. Aslında Oliveira da fena değil ama otuz iki yaşında. Abi yedi milyon ver. Haydi bakalım. altı dokuz yüz diyelim. Hayır. beş dokuz yüz olmaz. Hadi altı yedi yüz diyelim. altı olmaz. altı buçuk. Yapacak bir şey yok. Anlaşamadık. Merkez diyeceğiz. Bir saat ilerle diyeceğiz. Bu arada bayağıdır da video çekmiyorum ya. Var ya, özlemişim ya. Ta hiç izlemiyorsunuz ki ya. Vuracağım depi, yuvarlayacağım hepinizi. <laughs> Neyse şimdi sinirlenmeyelim. Transfer me-, e, merkezi diyelim. Arons, Ederson. Arons aslında kiralama teklifi götürsek. Ha. Şu an bizim ne kadar paramız var? Şu an biz çulsuzdur büyük ihtimalle. Evet, on iki milyon, on iki milyon var. <laughs> Biz bence direkt geçelim ya. dokuz yetenek avcısı diyor bak. Ha. Şöyle bakalım bakalım. Halil Aksoy. Santrofor, santrofor, orta saha, kaleci diyor. Defans. Ekitike. Ekitike daha yeni transfer oldu biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ekitike. Lewis sağ bek. Bak ha, bu da iyiydi. Lewis, Lewis.
Omar var. Vegnum Baku. Mazraoui da iyi oyuncu da Mazraoui'yi biz alamayız ki. Bu arada şunlar genelde hem ucuz hem de şey olur. <laughs> Fiyatları vurmaz şimdi. Adam Olşek. Bak Olşek değildir. Genç oyuncu Olşek. Christensen. Sağ bek lazım bize ya. Sağ bek. Bize sağ bek lazım abi. Bir saat daha ilerle diyelim bakalım nereye çıkacak. Abi Mario Icardi'ye kırk bir milyon euro. Abi kırk bir milyon çok iyi para da abi Osimhen yok ya. Teklifi reddettik diyeceğim, yok. Bu arada şey yapacaktık ha. Neyse direkt geçelim istiyorsanız babalar. Bir dakika iptal de la. İptal. Ofis diyeceğiz. Gerçi direkt geçem, geç, geçemeyebiliriz. Takvim. Burayı bir geçelim biz ya. Dur ya. Vallahi sıktı burada değil mi siz? Hemen geçiyorum. Buralara geçiyorum. Bir saat daha. Ah. Cicaldau yapma la. Neyse dursun bakalım. Belki lazım olur. Geniş kadroda lazım olur. Bu arada Fenerbahçe maçı var babalar. Takvim diyeceğiz. Oo. Fenerbahçe maçı Şampiyonlar Ligi. Evet. Şampiyonlar Ligi'ne kadar bir simüle edeceğiz. Evet. Fenerbahçe maçı. Abi yapma. Gözünü seveyim yapma. Yapma be. Evet. Şampiyonlar Ligi müziği. Da burayı keşke kıssaydık. Burada telif olacak ya. Evet. Burada kuvvetimize giriyor. <laughs> Evet. İstiyorsanız babalar burada bitirelim. Aynen, istiyorsanız burada bitirelim babalar. Tamam mı? Ben hatta kaydedeyim. Kaydet diyelim. Buranın üstüne kaydedelim. İsterseniz burada bitirelim. Video like atmayı unutmayın bak. Abonelikten çıkmayın. Vururum depi. El hareket çektirmeyin bana. Haydi görüşürüz. Bay bay.